Gerekirse beş tane video atarız. Gerek gördüğümde atarım. En kötü zamanımızda da dört beş tane video attığım oldu. Kendimizi iyi hissettiğimiz zamanda da dört beş video attığım oldu. Bu üçüncü video, müsaadenizle. Kahve içiyorum bu arada. Vallahi sarhoş ettiniz arkadaşlar. İçmeden sarhoştun, ne olduğunu yaşattınız. İçen kardeşlerime de saygım sonsuz. Şimdi bu yıllıklandırılmışlara bakıyorum. Siz gözünüzle bir onsa bakıyorsunuz. Ons gümüşe. O diyorsunuz yüzde altıya yakın yükseliş var. Onsta altın geride kaldı. Ha şimdi toparladı işte bin sekiz yüz on attı. bin sekiz yüz on iki, on üç, on dört gidiyor. Ama teşvik paketi çıktı. Bunun için bir coşkunuz var. Arkadaşlar bir kere burada dikkatli olacağız. Neden? Teşvik paketini Trump başkanlığının son gününe kadar tweet olarak kendisi bir şekilde beyan ederse tamam derim, eyvallah derim. Yarın bir haber çıkar. Teşvik paketi uzatıldı, piyasalarda algı oluşur. O zaman rüzgar tersine döner. Ama gidişat o yönde. Çünkü belli yerlerde ciddi haberler geliyor. Ama ben ona güvenerek hareket etmiyorum. Ben aşı haberine de güvenerek hareket. Ben hiçbir habere bakarak şu anda hareket etmiyorum. Şu anda Euro dolar paritesine bakıyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin yirmi yıllık, otuz yıllıklarına bakıyorum. Orada şaşkına dönüyorum. iki yıllık, beş yıllık, on yıllıklarına bakıyorum. Orada daha da şaşkına dönüyorum. Anormal bir oynaklık var. Ayrıyetten nerede oynaklık var arkadaşlar? Borsalarda, Amerikan borsalarına giren para anormal rakamlara ulaştı. Vadeli işlemlere bakıyorum. Yarınki tahmini vadeli işlemler, bir de şu anki işlemlerde de yarınkilerde vadelilerde ben daha düşük olarak görüyorum. Yani piyasada bir güven erozyonu var. Ne diyorum ben? Son aşağı yukarı on on beş videomda bir haftaya on güne tekabül eder. Bugünkü attığım bu videoda dahil olursa ne, neye işaret ediyor? Piyasa artık korkuyu arıyor. Korkuyu satın alıyor. Korkuyu satın alıyor. Aşı bulundu, şu bulundu, bu bulundu. Çok güzel haberlere doydu. Bunlar önden satın alındı. Çünkü zaten önden bunların yüklemesi yapıldı. Altında bin sekiz yüz otuz dolar ons direnci kırılırsa o zaman siyah kuğu iner göle, bütün sahte beyaz kuğular kaçacak, delik arar. Bundan korktuğu için Amerikan Fed Reserve çok kuvvetli oranda açık açık para basıp piyasaları coşturmaya çalışıyor. Para piyasalara, Amerikan piyasalarına o kadar kuvvetli giriyor ki grafiklerde illaki siz de takip ediyorsunuzdur. Korkunç bir hareketlilik var.
Giriyor, mal alınıyor, alındığı yerden çıkılıyor, platin, altın, gümüşe gidiyor. Gümüşteki yüzde altılık yükseliş, bakın arkadaşlar çok garip şeyler oluyor. Ne dedik? Öngörülemez belirsizlikler içerisindeyim. F E D Başkanı'nın sözü benim değil. İşte adam bundan bahsediyordu. Ons altın bin yedi yüz altmış dört dolara düştüğünde de aslında kara kara düşünüyordu. Bu insanlar matematik bilir, para sistemini bilir, para sisteminin temelini bizlerden daha iyi bilir. Ama çaresizler çünkü mevcutta var olan bir sistem var. Bu sistem devam etmek zorunda. Adam işini yapmaya çalışıyor ama tamamen çaresiz kaldılar. Euro dolar paritesinde bir yirmi aşıldı arkadaşlar. Euro dolar paritesinde bir yirmi aşıldı. Ons yükselmeye devam ediyor. Gümüş deliler gibi yükselmeye devam ediyor. Ama bu yükselişi çok kuvvetli ve ani bir yükseliş yarın ne olacağını tabii ki biz bilemeyiz. Ne diyoruz? Biz gaybı bilemeyiz. Gaybı Allah bilir, Yaradan bilir. Ama şunu biliyoruz. Ons altın bin dokuz yüz altmış dolardan bin yedi yüz altmış üç küsür dolarlara kadar düştü. bin yedi yüz altmış dörtün altına sarktı arkadaşlar. Yani bin sekiz yüz altmıştan kuvvetli bin sekiz yüz altmış beşten bir hafta on gün on beş günde tepe taklak uçurumdan yuvarlandı bu. Yani altının önü şu anda itibaren açık gözüküyor. Ama yarın bir baskılanmada bu ani işte günlük kuvvetli yüzde altı gümüşte yükseliş çok ciddi bir rakamdır. Her zaman ne diyorum zaten, gümüş altından önde girer çünkü kaostan beslenir. Kaos ne dedik? Güvensizlik. Altınla gümüş bu şekilde hareketini kademeli olarak devam ettirecek. Benim gördüğüm bu. Tabii ki hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermedim. İçeride dolardaki hafif nispi bu yükselişin yıl sonu hesap kapatmalardan dolayı yurt içi yerleşiklerin de artan dolarizasyonundan dolayı yurt dışı gelişmeler kaynaklı. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri çaktırmadan da faiz arttırıyor. Ultra zenginler de Amerikan Merkez Bankası'na gitmek yerine altın ve gümüşü tercih ediyor. İsviçre Merkez Bankalarında altın hesapları, gümüş hesapları, platin hesapları artmaya başladı. Bunlar bütün grafiklerde açık beyan ortada. Altın ve gümüşteki bu baskılanmanın ne olursa olsun vermiş olduğum düdüklü tencere örneği çok basit bir örnek ama çok güzel bir örnek oldu bir önceki videomda. Daha önce de bahsettim. Bu gelişmeler altın ve gümüş için muhteşem yerler, muhteşem görüntüler ama aslında sevinmemizi de gerektirecek bir şey yok. Biz sadece girmiş olduğumuz zarardan belli oranda düzlüğe doğru gidiyoruz. Ama Aralık ayı o kadar çok şeye gebe ki bu sadece başlangıç da olabilir. Yani Yıl sonunda anormal iyi bir rakamla da kapatabiliriz. Veyahut da uzaydan altın gelir, gümüş gelir, fiziki anlamda bir göktaşı çarpar, biz yerlerde oluruz. Her halükarda piyasalardaki bu kadar aşırı pozitif yönde ayrışmaya rağmen merkez bankalarının borsalara oluk oluk dünyanın her yeri para aktarmasına rağmen aslında geçen hafta Cuma günü tüm dünyada piyasalar kapanırken ayak sesleri gelen buhran, dünkü devam eden pazartesi günü enternasyonaldeki yaşanan buhran aslında bugünkü coşkuyu değil, bugünkü büyük buhranı gösteriyor. Gerçek resme bakarsak Amerika Birleşik Devletleri'nin otuz yıllık, yirmi yıllık vadelilere, kağıtlarına bakmak yerine bonolarına iki yıllıklara bakmak lazım. Para basıyorlar, mecbur kaldılar, faizleri düşürüyorlar. Bunu bazen çaktırarak yapıyorlar, bazen çaktırmadan yapıyorlar. Aralarda deniyorlar, çok ufak bir faiz artışı yapıyorlar. Anında Amerika Birleşik Devletleri'ne dolar geri dönüyor. Zenginler, çok parası olanlar ellerindeki paranın yüzde belli orandaki bir kısmını bile feda edip yeter ki param güvenli yerde kalsın diye. Büyük merkez bankaları, başta İsviçre Merkez Bankaları diyorum. Ayrıca her zaman ben size frank diyorum. Ee, ama sonuçta o da bir tercihtir. Nihayetinde buralara akıyor arkadaşlar. E peki buralara bu paralar aktığı zaman ne oluyor? Olan şey çok basit. Şişme oluyor. Balon patlayacak gibi oluyor. Dünyada insanlar zaten hastalıktan nefes alamaz gibi. E bir de üstünü tamamen hükümetlerin çaresizliğine neden oluyor gelişmekte olan ülkelerin. Hani çok para çok dert deriz ya, Fed Reserve'ın, İsviçre Merkez Bankası'nın, Japonya Merkez Bankası'nın, Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın ki bakın Euro dolar paritesi bir yirmi, altın coşuyor arkadaş. Bunları sorgulayın. Bunlar yaşanan, gelecek, yaşanacak olan, benim bu kanalımı açmış olduğum S D R parası ki açıklama bölümümü lütfen okuyun. Aramıza yeni katılan arkadaşlar var. Ee, ne diyeyim arkadaşlar, yani bu gelişmeler altının, gümüşün önünün açık olduğunu, artık baskılanmanın bir yerden sonra çaresizliğe döndüğünü, daha fazla baskılayıp piyasaları, daha doğrusu para sistemini, bakın arkadaşlar para sistemi diyorum, S D R diyorum, I M F diyorum, dijital bir para diyorum ama sadece S D R diyorum. beş aydır hep aynı şeyi söylüyorum. Kanalımı açtım, kanalımın hakkında bölümünü sabitledim. Çok küçük bir makale, ben Deniz'e ait. Ben buna inanıyorum. O gün de diyorum ya iki bin yirmi iki ya iki bin yirmi üç. Fakat iki türlü bir savaş var.
Merkezi e, şu anda ulusalcı para sistemini savunanlarla diğer para sistemini savunan Biden taraftarları arasında tüm dünyada kıran kırana bir savaş var. Ama sonuçta ne birisi küresel sosyalizm diyor, gerçek anlamda sosyalizmi getiriyor, ne de diğeri gerçek anlamda ulusalcılık, vatanseverliği simgeliyor. Tamamen para sistemini kendi istekleri doğrultusunda hareket etmek isteyen elitleri altında ezilen dünya vatandaşlarının kurtuluşu da S D R'la değildir ama bu sisteme geçilecektir. Bu sisteme geçildiğinde elinde hiçbir şey yapamayan ama bir tane bizim anlayacağımız dilde bir tane çeyrek altının bile paha biçilemez rakamlar edeceğini de unutmayın diyorum arkadaşlar. Güzel bir gün geçirdik. İki gün çok güzel geçirdik. Genele vurduğumuz zaman son bir ay kırk beş günde bu nedir ki? Bu hiçbir şey. Altın ve gümüşün olması gereken gerçek değerini ben telaffuz etsem zaten hepiniz abonelikten çıkarsınız. Bu rakamlara aldanmayın. Teşvikle ilgili oluşabilecek ufak bir olumsuz haberde bir son bir şey deneyebilirler. Ona karşı da uyanık olun. Ben buradayım. Elimden geldiğince videolar atıyorum. Sesli düşünüyorum. Fikirlerimi beyan ediyorum. Kimseye şunu yap bunu yap demiyorum. Ben kendi içimde yaşadıklarımı anlatıyorum. Kendi sentezinizi de siz kendiniz oluşturuyorsunuz. Bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Ama bir de gerçekler var. Reklamı olmayan şey her zaman kıymetlidir. Bu dünyada reklamı olmayan televizyonlarda, internetlerde döndürülmeyen şey de altında gümüş. Niye? Bugün belki daha iyi anlamışsınızdır. Bir önceki videomda karanlık oldu, size daha aydınlık bir ortamda video çekeyim dedim. bin dokuz yüz on yedi ons fiyatı ne dedik? bin sekiz yüz on yedi pardon. bin yedi yüz altmış dörtten bin sekiz yüz on yedi dar bir bant değil, iyi bir bant. İvmelenme bu şekilde devam ederse. Bakın arkadaşlar, bu yarın sabah da olabilir. Belki yarın sabah kalktığımızda bin sekiz yüzün üstünde bin sekiz yüz üç, bin sekiz yüz beş gibi bir rakamlar da olabilir ama yarın sabah kalktığımızda bin sekiz yüz otuz dolar gibi ons bazında bir altın görürsek, çünkü gümüş bayağı önünü açtı, yirmi dördün üstüne attı. yüzde yediye yakın değer kazandı. Şimdi kral olduk. Yarın düşerse aman diyeyim yazmayın. Ama her şey dediğim şekilde ilerliyor. Beklentilerim, öngörülerim altı aydır aynı şeyi söylüyorum. Gram altın diyorum altı yüzü geçer. Gram gümüş sekizi geçer. Dolar on lira olur diyorum. Asla ağzımdan yirmi lira otuz lira olacak gibi bir kelime çıkmadı ağzımdan. İnşallah dolar on lira olur. Gram altın altı yüz olur. Gram gümüş de sekiz lira olur. Hatta üstü olur. Çünkü Altın ve gümüşle ilgili söylediğim rakam da zaten asla ve asla olması gereken değer değil. Bunun T L karşılığını söylemek istemiyorum ama yavaş yavaş dayanırsanız bu kanal kalır, bu kanal gider. Bana hep söylüyorsunuz, diyorsunuz ki biz diyorsunuz bunu diyorsunuz tutuyoruz, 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 kahroluyoruz diyorsunuz. Ama işte siz aslında kumar oynamadığınız için böyle hareket ediyorsunuz. Borsalarda çok kuvvetli çıkışlar var. En çok borsalardakiler tedirgin şu anda, o kadarını söylüyorum. O insanlar benden daha iyi biliyorlar. Vadelilerde bu rakamlar, parite bu kadar terse dönmüş. Hisseler coşuyor. Mesela Amerika'daki bir tane profesyonel bir broker, trader, trade yapan üç dakikalık, beş dakikalık low stop'tu, beş cent, üç cent stop koyan, dakika koyan, zaman koyan adam vallahi de billahi de tillahi de şu anda bizden daha tedirgin. Çaktırmadan onlar bile altın alıyor. Ama lütfen sakin olun. Şimdi bu kadar hızlı koştu. Bakın aralığın daha biri bitmedi. Saat on bir şu anda video attığımda. Yarın kalktığınızdaki rakamlara göre de panik yapmayın ya da aşırı derecede sevinmeyin. Bu size sakinlik tavsiyesidir. Yatırım tavsiyesi değildir. Kazanmak değil, ayakta kalmak isteyen adam elinde altın gümüşünü tutar bırakmaz diyorum. Çünkü gelecek çok karanlık gözüküyor arkadaşlar. Aşı ile ilgili acayip söylentiler var. İnşallah o kötü söylentiler size de denk gelmiştir. Yoktur, yalandır. Bu hastalık e, için çıkartılacak aşılarla ilgili bu söylentiler çok konuşuluyor Amerika Birleşik Devletleri'nde. Vakalar her şeye rağmen artıyor ve çok üzülerek söylüyorum. Lütfen gıda ve bir miktarda ilaç stoklayın. Bunu her videomda tekrar ediyorum. Paramız var bulamayacak mıyız diye yazan arkadaşlara da diyorum. Dünya senin de olsa elindeki bir para altın olursa anca ulaşırsın. Ama o gün şimdi demiyorum. Sadece ulaşılması zor bir duruma gelecek. Tedarik zincirlerindeki yavaşlamadan dolayı bunları taşıyan, üreten insanlar da hasta oluyor olmasından dolayı hayat pahalılığı ayrı bir boyutu tabii ki güzel kardeşlerim diyorum. Rahat, sakin, ani keyif, ani üzüntü yapmayın. Bu kardeşiniz burada. Gelişmeleri anan takip ediyorum. Şu anda tamamen piyasalar değişik şekilde hareket ediyor. Her şey anormal derecede yükseliyor. Fakat her şey yemyeşilken şunu unutmayın. Altın ve gümüş üç aydır aslında bize kızarttılar, kıpkırmızı yaptılar.
Gün gelir ya hepsi beraber devam eder ki altın ve gümüşün bu durumda nefesinin kesilmemesi lazım. Coşan S and P beş yüzü iyi takip edin, Nasdaq'ı iyi takip edin. Amerikan otuz yıllık yirmi yıllıkları şimdilik bir kenara bırakın. Oralarda durum zaten altın gümüş lehine. Ama iki yıllıklara bakın, ne demek istediğimi anlarsınız. Rahat olun. Bugünleri atlatacağız. Bunlar daha hiçbir şey değil ama bir iki günde bir değişik bir şey olursa da sakin olmakta fayda var diyorum. Yatırım tavsiyesi vermemek kaydıyla iki bin yirmi yeni başladı diyorum. Hepiniz Yaradan'a, hepiniz Allah'a emanet olun diyorum arkadaşlar.